Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Nergis ve Turgay dövüştü. Dün stüdyoda başlayan kavga, gidiyor düşünmeni taşarak dövüşe dönüştü. Nergis ve Turgay arasında büyük bir gerginlik yaşandı. Turgay'ın annesi Nergis'e yükleniyor. Nergis de annesine karşılık veriyor. Turgay ya annesini seçmeliydi, ya ben herkesi seçmeliydi. Turgay annesinin arkasında durarak Nergis'e karşı çıktı. Nergis Turgay birbirine girdi ve stüdyo dışında da dövüştüler. Nergis ve Turgay'dan küfür sesleri yükseldi. Kötü sözler kullanan Nergis adeta Türk misali küfür ediyordu. Sabahların Sultanı programı hafta içi her gün Star TV ekranlarında izleyicileriyle buluşuyor. Programa ailelerinden onay alamayıp evlenemeyenler katılıyor. Konukların katıldığı programda Nergis kimdir? Kaç yaşında? Nergis 28 yaşında. Sevdiğiyle evlenmesini ailesinden onayı alamayan Nergis çareyi Sabahların Sultanı Seda Sayan programına katılmada buldu. Ekranlardan ailesine seslenen Nergis'e bakalım aileninden ne cevap gelecek? Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.